Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Abi yavaşın abi. Dayı ne yapıyorsun amına ya.
Akıyor bu akşam maşallah.
Gerizekalı. Geç abi. Evet, iyilik kotasını da doldurduğumuza göre neyse en azından motor var. Dayı ne yapıyorsun, ters yön. Aha polis. Aradan geçecektim de şimdi polis var. Nasıl bir muamele yeriz acaba? Trafik polisi mi? Neyse kurallara uyuyormuş gibi gözüküp de şey olmamamız lazım. Aynen trafik polisi. Ben şuraya bir yere çekeyim de. Efendim abi? Çekiyorum abi. Ne yapıyorsun abi ya? Geri zekalı. Ne koydum bu sırada? Evet arkadaşlar, bugün gene bir merkeze gidiyoruz. Proje ödevi vardı. Onun malzemelerini almaya gidiyorum arkadaşlar. Şu aynaları ayarlayalım da. Oğlum her şeye rağmen rüzgar çok anasını satayım ya.
Ya yapma ya.
Ananı satayım. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Oğlum bir an önce bizim takipçiyi yükseltmemiz lazım. İnşallah kamera açısı iyidir. Güzel çekiyordur. Yani telefonun açısı. Hoppa. Projeye kaç para veriyoruz? üç ne üçü? Aynen. üç bin altı yüz lira. üç bin altı yüz lira mıydı? Aynen öyle bir şeydi ya. bin sekiz yüz, bin sekiz yüz, üç bin altı yüz yapıyor herhalde.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hadi abisi. Oğlum camın buğu yaptı. Şöyle bir tık açayım. Yerini.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Abi yavaşın abi. Kırmızı yanma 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 kırmızı ana. Takıldı kırmızıya. Oğlum merkeze çok hızlı bir şekilde gelebiliyor. O yanı çok iyi. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı senin ben yapacağın iş. İnşallah rüzgar sesini bastırıyordur. Benim tek temennim o ya. Gösterge gözüküyor mu acaba?
Evet şu aradan geçmez. O yüzden bekleyeceğiz. Şimdi geçer. Her an biri atlayabilir. Bu aradan da geçmez. Eyvallah dayı oğlum. Adam bize yol verdi, helal olsun ona. İyi lan bugün çok trafik yok. Geçen neydi öyle ya? Evet arkadaşlar. T. T'den önce gidiyoruz. Dayı ne yapıyorsun? Gerizekalı. Şöyle geçeyim ben. Hop. Oğlum boyum kadar şey yapmışlar lan. Dur önce parayı ayarlayalım.
Akıyor bu akşam maşallah.
Al dayı oğlu. Onaylıyorum. Onaylıyoruz. Hayırdır oğlum? Sen biraz sonra bekleyeceğim, ben geçeceğim. Senin artistliğin kime lan? Ananı satayım. Kurallara uyma vakti. Polis var yanımızda. Geç abi. Zabıtaya selam. Dayı ne yapıyorsun amına ya? Hemen bir geri dönüş yapalım. Okul projesi için. Amcamın yanına uğrayacağım. Şu trafikte ilerlemek zulüm ya. Baksana abi. Ne kimin ne yapacağı, nereden çıkacağı belli olmuyor ki. Baksana şuna. Kırmızı ışıkta geçiyorsunuz oğlum bak. Yemin ediyorum sabrımı sınıyorlar ya. Geç abi. Evet, iyilik kotasını da doldurduğumuza göre. Oğlum siz nasıl araba kullanıyorsunuz anlamıyorum ki. Etrafınıza bakmadan mı kullanıyorsunuz? Başlayacağım yapacağınız işe. Oh anasının gözü. Neyse en azından motor var. Dayı ne yapıyorsun, ters yön.
Oğlum vallahi hiçbir iş bilmiyorsunuz. Diyeceğim ya. Şimdi bizim burada bir yerde bir milyoncu olacaktı. Ha gayret. Evet, kurtulduk. Geç abla. Aha polis. Aradan geçecektim de şimdi polis var. Nasıl bir muamele yeriz acaba? Trafik polisi mi? Neyse, kurallara uyuyormuş gibi gözüküp de şey olmamamız lazım. Aynen, trafik polisi. Ben şuraya bir yere çekeyim de. Şuraya bir yere çekeyim, ben bir, bir, bir milyoncuya uğrayacağım. Şurada bir yerde köşede kalsın. Şöyle dursa yeterli. Evet arkadaşlar, çıkabiliriz. Kardeşimin okuldan verdikleri şeyleri almaya gittiydim. Oğlum bu ne kalabalık ya. Burada nasıl kaza olmuyor oğlum? Oy oy, çok rüzgar var. Sanayi açık. Bekliyoruz abi. Adam bastı gidiyor lan. <laughs> Şuradan bir U dönüşü yapmayak mı? Yapalım. Oğlum böyle sesim daha net çıkıyor ya, çok iyi oldu bence. En azından rüzgarın sesini bayağı kesiyor bak. İzledim birazcık videoyu.
Şimdi merkezde nerede? Evet. Burada bir yerde olması lazım o tabelacının. Çok güzel. Nerede ama?
Sen bana diyorsun işim var.
Abi burada e, tabela üzerine şu kayan yazılardan var ya. Yapan biri varmış herhalde, satan biri. Burada bir yerde.
Çok eskiden ben yapıyorum. Yanlışlıkla göndermiş olmasın. Bu sokakta başka yok çünkü.
Efendim?
Çok eskiden ben yapıyordum. dört beş senedir yapmıyorum. Başka da bu sokakta bildiğim yok.
Anladım abi. Kolay gelsin.
Neyle karıştırabilir?
Burada bir yerde dedi işte de. Evet arkadaşlar, çıkalım. Gün Ajans alacağım yer. Kargo daha gelmemiş. Bekliyoruz. Ben amcamın oraya gene geçeyim. Orada bekleyeyim. Kamera açısı iyidir umarım. Bekleyin, ben geliyorum. Efendim abi? Çekiyorum abi. Evet, bir kurye grubuna takıldık, gidiyoruz. Ben aşağı gitmeyeceğim. Bu burada durar. O yüzden böyle gideceğiz. Ha, çok güzel oldu.
on numara gidiyoruz abi. Şöyle geçeyim abi ben. Aradan insan atlar. Ona korkuyorum biliyor musun? Bu aralardan çok atlayan oluyor. Hadi abi. Arkadaş bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Evet, malzemeler gelmiş, almaya gidiyoruz arkadaşlar. Sabahtan beri onu bekliyorum. Oy oy. Of. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Sol. Geldik. Oğlum ben bunu aldım da şimdi. Şunu nasıl götüreceğim?
Ne bileyim abi.
Buna nasıl bir ayar verebiliriz? Gider herhalde ya. Aralardan geçemeyeceğiz şimdi. Hesaba katarak ilerlemek lazım bunları. Vurduk bile. Oğlum çok dengesiz oldu lan sanki. Boş yapıyorlar a**ayım ya. Yeni almışım, bana şey yapıyor ya. He, çok güzel oldu. Zaten trafik var. Yeni aldım. Boşa mı bekledim sabahtan beri?
Oğlum. Hadi abi ben dümdüz ilerleyeceğim hadi. Ne yapıyorsun abi ya? Geri zekalı. Ne kodumuz salak.